Merhabalar, bu videomuzda sizlerle beraber WordPress web sitemizdeki mail ayarlarını nasıl hızlı bir şekilde yapabiliriz onu değineceğiz. Mail ayarları için özel bir eklenti geliştirdik. O eklentiyi de bu rehberden indirebilirsiniz. Şurada basit bir kurulum rehberimiz var. Ek olarak da bu videonun adımları takip ederek de kurabilirsiniz. Öncelikle eklentimizi buradan indiriyoruz. Sonra eklentiler alanımıza gelip yeni bir eklenti ekliyoruz. Eklenti yüklüyoruz. İndirdiğimiz dosyayı buradan seçiyoruz. Şimdi kur diyoruz. Eklenti etkinleştiriyoruz. Sonra ayarlar alanımızda Woventico Mail diye bir alan açılıyor. Burada da e, bilgilerimizi giriyoruz. Web sitenizin adresi neyse mail nokta site adresiniz nokta com şeklinde. S S L için de dört yüz altmış beş seçiyoruz. cPanel'den ya da kullandığınız mail ortamından da bir tane kullan-, ara kullanıcı seçiyorsunuz. O kullanıcının bilgilerini buraya yazıyorsunuz. Ardından burada test maili gönder, yani çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için de bir test maili gönder dediğinizde test mailini başarılı bir şekilde gönderiyor. Hemen burada da gördüğünüz gibi bildirim geldi sistemden. Bu kadar basit bir şekilde yapılıyor zaten. Bilginiz olsun. Bu eklenti ücretsizdir. Çok yakında da WordPress nokta org kütüphanesinden erişebileceksiniz. Şu anlık sayfamızdan indirip kullanabilirsiniz. İyi günler dileriz. Bay bay.